Çok eski kadim dostum ve tabii ki sektörün lider ve öncü bir firması olan HCR Collection'dan HCR Orhan hanımefendi ile röportajımıza devam edeceğiz değerli izleyicilerimiz. Eğer ki sizler de özel tasarım giyinmek istiyorsanız nasıl, nelerden mi faydalanacaksınız? İşte hepsinin yanıtını şimdi röportajımızda sizlerle buluşturuyor olacağız.
Ben çocukluk yaşımdan beri tekstille uğraşıyorum aslında. İlk önce defterlerimin kenarında çizim ve çiçekler yaparak başladım. Sonra sanat okuluna giderek bunu beyaz iş, kum iğnesi, çin iğnesi uzun yıllar, 4 yıl kadar orada bir eğitim aldım. Sonrasında bunun bir üniversite hayatı oldu, yüksek lisansı oldu, tezi oldu. Şu anda da tamamen özgün, kendi zevkimle ileriye dönük, yani geri dönüşümle alakalı küçük parçalardan koleksiyonlar hazırlıyorum. Uzun yıllardır çalışmış olduğum koleksiyonları insanların beğenisine sunarak, onların da bana vermiş olduğu güvenle şu anda ciddi bir proje hazırlıyorum ve bu projemi kendi memleketime faydalı olabilecek şekilde hatta kitabını yazarak hediye edeceğim nasip olursa Haziran ayında. Burada da bu fuarda çok güzel teklifler aldım. Çok farklı insanlarla bir araya geldim. 12 yıllık tekstil hayatımda ilk defa fuara katıldım. Yurt dışlarına gidiyordum, geziyordum, görüyordum. Yapan arkadaşlarımı çok takdir ediyordum. Ama kendim hiç stand almak gibi bir niyetim yoktu. Fakat radikal bir karar alarak bu havayı, bu atmosferi yaşamak istedim ve inanılmaz keyif aldım. Düğün, nişan, kına veya özel bir toplantı. Bu şekilde ben onlara çok kaliteli bir hizmet sunuyorum. Kişiye özel çalışıyorum. Az sipariş alıp çok güzel ürünler üretebiliyorum. Çok siparişi alıp daha çok güzel ürünler üretebiliyorum. Deri, nakış, aklına gelebilecek her şeyi ben kendi atölyemde onlara, onların fikirlerini dinleyerek, onların zevkini dinleyerek, kendi tasarımlarıma yorumlayarak çok mutlu ederek onları gönderiyorum.